Şeyh Muhammed Said'den gelmedir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde ahir zamanda güçlü iman sahipleri dağlarda olacak beyanına inanarak yaklaşık dokuz asır önce Mardin'den hicret edip Verkanis köyüne kadar gelmiş ve dönemin köy sahibi Kasım Ağa onda farklı bir halin olduğunu görmüş olmalı ki onu bırakmamış ve yanına almış. Tabii ki bölge o zaman beylik yönetimiyle yönetilirdi. Komşu köyümüzde bulunan Kalemiri de kendisinden birçok keramet görmesi üzerine bir gün Kasım Ağa'yı kaleye davet eder. Kasım Ağa'ya der ki, bu zat senden ve benden çok daha üstündür. Allah'ın veli kullarındandır. İstişareleri sonunda köyün bulunduğu bu yayla kendisine verilmiş. Şu anki mevcut cami yerinde kendisine ev ve medrese inşa edilmiştir. Bölgede pek çok ilim irşat faaliyetleri yürütmüş. Yedi halifesini bölgede farklı yerlere göndermiş. Onlar da aynı şekilde ilim irşat faaliyetleri yürütmüştür. Şeyh Muhammed'den bu yana ilim ve irfan bu köyde elhamdülillah eksik olmamıştır. Bölgemizdeki birçok alim de buradan mezun olmuştur.
Xaleta Mele Musa videoyê kişandibû Medîna Munewwera ev herkes ew kade mana Şuna kade mana.
on altı kuşaktan torunu olan Şeyh Fethullah'a kadar ilim ve tedrisat faaliyetleri devam etmiş. Ama Şeyh Fethullah Verkanisi ile bu ilim geleneği farklı bir boyut kazanarak hem ilmi hem tasavvufi manada bölgemizi adeta bir güneş gibi aydınlatmıştır.
Tiştekî
Bu gelenek oğlu Şeyh Alaaddin Ohini ve torunları Şeyh Mazhar, Şeyh Asım, Şeyh Halid tarafından devam edilmiş. Hali hazırda köyümüzde ilim ve tedrisat faaliyetleri devam etmekte. Tarihte birçok kez bu köyümüze düşmanlar tarafından zarar verilmek istenmişse de bu zatın Şeyh Muhammed'in himmetiyle muvaffak olamamışlar. Rabbim cümlemizi Şeyh Muhammed-i Xaniyeriş'in himmetinden payidar eylesin. Rabbim makamını daha da âli bizleri kendisine komşu eylesin. Amin.